Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, dijital saatimizi açtık. Şimdi toparlayacağız. Açma nedenimizi de daha önceki videoda paylaşmıştım. Belki mekanizmalar uyum sağlar diye aslında aynı fabrikadan çıktıkları halde sadece mekanizmanın birazcık ayaklarının dar açıya sahip olması, yani ekranla temas eden ayakların dar açıya sahip olmasından dolayı e, kullanamadık. Niçin değiştirme gereği hissetmiştik? Şöyle özetleyecek olursam arkadaşlar, e, bunu değiştirmemizin sebebi bu manuel olarak dış ve iç ortam sıcaklığını e, gösterirken bu otomatik olarak gösteriyordu. Bundan dolayı değiştirme gereği hissettim ama maalesef başarılı olamadık. Mekanizmamız sağlam. Sadece tek farkı gördüğünüz gibi ayakların daha fazla e, derin, büyük açılı olması ve daha uzun yere sahip olması. Şimdi tekrardan açtığımız, paramparça ettiğimiz e, dijital termometre saatimizi toplamaya e, başlayacağız. Nasıl toplayacağını sizlere adım adım göstereceğim. Bu arada sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar toplamaya başlarken. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Oraya da bekliyorum. Oraya da katılmanızı, e, tabii ki takip etmenizi, abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katıl butonumuz da bu arada hizmetinizde. O katıl butonumuza da e, dileyen, e, farklı ayrıcalıklardan haberdar olmak isteyen, iletişimde kalmak isteyen, özel paylaşımlara sahip olmak isteyen arkadaşlar ona da katılıp tabii ki ayrıcalıklardan e, faydalanabilirler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, şu tuşumuzu dokunmatik plastik tuşlara sahip olduğu için yuvalarına yerleştiriyoruz. Bunda dikkat edelim. E, hata yaparsanız sonra tekrardan açmak zorunda kalırsınız. Şöyle plastikleri yerine oturtuyoruz. Ayrıca arkadaşlar saatimizin şöyle yakından gösterecek olursam mode tuşu. Ee, onu da ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle mode tuşumuz budur. Mode tuşumuz arkadaşlar şunun üzerine gelecek şekilde ayarlamamız lazım. Yani Şu şöyle kapandığı zaman mode tuşumuz yukarıda kalacak. Evet. Şu şekil ayarlamamız gerekiyor. Ee, şöyle arkadaşlar. Çünkü o mode tuşumuzu e, onunla saati ayarlayacağız arkadaşlar. Mode tuşumuz şu köşeye geliyor. Şurada da zaten yazılıdır. Ee, şöyle yakından göstereyim sizlere. Belki katkısı olur sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mode tuşlarımızı ve plastik e, dokunmatik tuşlarımızı yerleştirdikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey e, plastik contasını yerleştirmeniz gerekiyor. Bu arada ben plastik contamı nereye koydum onu arıyorum. O da işin garip tarafı. Evet arkadaşlar, plastik contamızı bulduk. E, şunun kirletmişseniz veya kirlendiyse temiz olmasına dikkat edin. Çünkü bunda iletken ayaklar var arkadaşlar. O iletken ayakların temiz olmasına özen gösterin. Aksi takdirde ekrana enerji gönderemeyecek ve ekranda okuma sağlayamayacak. Bu arada e, iletken lastiğimiz uzun ama yine de ortalamasını yapmaya çalışın arkadaşlar. Ve ayrıca mekanizmayı kapattırdığınız zaman genelde firmalar arkadaşlar, şöyle yakından gösterecek olursam, yani aslında kendi rahatlıkları açısından desek yeridir. Şöyle kılavuz e, çıtalar bırakırlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Vidanın hemen yanında. O kılavuz çıtalar ne işe yarar? Aslında e, elle bunlar e, tabii ki montajı yapıldığı için fabrikadan arkadaşlar, e, bu montaj esnasında çalışanlarına kılavuzluk yapar. Daha hızlı montajı yapması sağlanır. Hata yapmalarının önüne geçilir. Ve tabii ki tüketici açısından da bu kılavuz e, noktalara dikkat edilirse tabii ki e, pratiklik sizin için de sağlar. Ama normalde tüketici için yapılmış e, kılavuz delikler değil onlar arkadaşlar. Yani fabrika aşamasındaki e, çalışanlara kolaylık sağlayacak, daha hızlı montajı yapılacak kılavuz e, çiz çıkıntılar desek yeridir. Evet arkadaşlar. Kılavuz e, çıkıntılarımızın yerine oturtturduğumuz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar vidalarımızın tamamı gözenekleri şöyle yakından gösteriyorum. Belirledi. Şimdi tek tek vidalarımızın montajını yapacağız. Şöyle küçük e, yıldız tornavidamızı kullanacağız arkadaşlar. Bu arada ortaya savurduğumuz vidalarımızı toparlamaya çalışıyorum. Sizler e, bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Bir köşeye koyarsanız, daha derli toplu çalışırsanız en azından daha hızlı, daha seri kapatırsınız. Belki benim gibi bu kadar uğraşmak zorunda kalmazsınız. Aslında videoyu çekip de Çekmeye çalışırken daha doğrusu sizlere göstermeye çabasında olduğum için ister istemez biraz dağınıklık olabiliyor. Evet arkadaşlar. Da şöyle zoom'dan çıkarayım daha net görmeniz açısından. Vidalarımızı arkadaşlar sırasıyla tek tek montajlarını yapıyoruz. Galiba bir tane vidamız boşluğa düştü gibime geldi. Boşluğa düşmesi aslında hiç iyi değil arkadaşlar. Ee, iletkenlik sağlamazsa o göstermiş olduğum şunun altındaki conta da bu sefer ekranda e, eksiklikler görünür. Bilginiz olsun. Yani bunun sıkı sıkı buraya yapışması lazım. Ayrıca sıkı sıkı yapıştırmaya çalışırken aman çok fazla zorlamayın. E, vidalar küçük vidalar, plastik, yumuşak plastik. Bu sefer e, de vidalar gevşerse tekrardan e, yani temas sağlanamayacağı için saatinize veda edebilirsiniz. Bozulur mu? Bozulmaz. Ama e, şurada şöyle zoom'a yapacaksan, daha doğrusu zoom yapacaksan, altta arkadaşlar görüyorsunuz bunlar hep iletken ayaklardır. Conta yardımıyla e, şu ekrana gönderiliyor ve o ayaklar e, sayesinde zamanı, çizelgeyi görebiliyorsunuz. Yani orada bir hata olursa tabii ki e, ekran hatalı e, çıkar ve ekranın hatalı çıkması demek tabii ki sağlıklı bir e, görüntü elde edilemeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu hataya düşmemeye özen gösterin. Bu arada buradaki vidayı, buraya vida takılmıyor muydu? Çok mu sıktık? Element yamuldu. Tabii ki yamulmasını istemiyoruz bu arada. Biraz gevşetmeye çalışıyorum. Yamulması iyi değil arkadaşlar. Şuraya bir tane vidamızı yapıştıralım. Ayağın dibi. Evet arkadaşlar, vidaları gerçekten çok hassas ve hemen e, boşluğa düşebiliyor. Yani aslında firmalar bunları sık sık açıp kapatmanız için üretmediği gibi de aynı zamanda bozulması için de üretiyorlar desek yeridir. Neden mi? Çünkü kullan at mantığıyla üretiyorlar. Örnek olarak şu eski yine aynı marka Yani H T C iki ama tabi markalar farklı. Aynı fabrikadan çıkıyorlar arkadaşlar. Düştü. Camı kırıldı. Yani birebir aynı. Sadece plastikleri farklı ve altta, altta e, distribütör firmasının ismi yazıyor. Yoksa aynı mantık, aynı mekanizma, aynı ekran. Hemen hemen üç aşağı beş yukarı hiçbir fark yok. Ama dediğim gibi ekran yere düştüğü için kırıldı. Yenisini almak zorunda kaldık. Yenisinin de e, otomatik dış ortamı okuma özelliği yok. Onun için açtım. Belki eski mekanizmamı kullanırım diye. Maalesef sağlam olmasına rağmen kullanamadım. Şöyle pilimizi takalım arkadaşlar. Taktık. Saatimiz çalışmıyor. Evet arkadaşlar, bir yerlerde hata yaptım diyeceğim. Evet, pilimizin lehimi bırakmış arkadaşlar. Siz buna dikkat edin. E, aksi takdirde lehimi bıraktığı zaman elinizde lehim tabancası yoksa yapıştıramazsınız. Şimdi ben bunun lehimini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lehim tabancamızla lehimi, şu sökülmüş telinin lehimini yapacağız ve tabii ki bitim aşamasına geleceğiz. Kapanışı hep birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, tam da üstüne denk geldi. Dediğim gibi firmalar aslında kullanat mantığıyla üretiyorlar. Yani ürün bozulsun, yenisini al. En ufak hatada. Bu arada lehimini başaramadık. Kabloyu soymadan lehimlemeye çalıştık. Başarılı olamadık arkadaşlar. İnce, küçük, hassas bir tel olduğu için çok fazla uğraşmak istemedim. Bu sefer e, ekran aksamından tel bırakırsa yeniden vidaları açmak zorunda kalacağım. Böyle bir hataya düşmemek için basitçe lehimini yaptım. Bakalım saatimiz çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, saatimiz çalışıyor. Bu arada kapatmasını yapalım. Kapatması arkadaşlar çıt pıtlıdır, bilginiz olsun. Zaten kablosu sabittir, şu dış ortam havasını ölçen. Şurada tırnaklar vardır arkadaşlar. O tırnakları yerine oturtmaya çalışırsanız gördüğünüz gibi saat zaten tamamıyla kapanır. Evet arkadaşlar, saatin montajı bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi saatimiz çalıştı. Kapattık. Kopan telini yapıştırdık. Artık kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sizlerden ricam, hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında E, bildiri butonumuzu açıyoruz ve sonrasında videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. O adreslerimi takip edebilir, abone olabilir, e, iletişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şöyle bir bakalım kaç derece çıkacak bu. Neyin makinamızın ısısı, of çok sıcak. Kaç dakikada algılayacak acaba? Evet, otuz sekiz derece oldu arkadaşlar. Oysa şu an otuz sekiz derecenin üstünde sıcaklık. Bunu da göstereyim sizlere. Şu an dış ortam sıcaklığı bu arkadaşlar. Sözde kırk dört derece. kırk dört derecenin de üstünde arkadaşlar. Parmağımı değdiremiyorum. E, maalesef manuel olarak e, dış ve iç sıcaklığı algılayabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Takipte kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.